Evet arkadaşlar. Bir mucize gerçekleşti. Geç mi kaldık? Hayır. Kuzuyu çıkarmış. Fıstık. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Bu şekilde arkadaşlar. Kalk ayağa kalk ki çıksın. Ay ben seni yerim. Evet. Dünyanın en büyük mucizelerinden bir tanesi. Hava bayağı bir sıcak. Ay ben seni yerim. Maşallah bu da mor karaman çıktı. Şimdi müdahale etmek istemiyorum. Hayvan zorlandı. Zorlandığı için de biraz dinlensin. Kalkar kuzusunu temizler. Orada. Hadi kalk hadi. Kuzusunu temizliyor şu anda. Maşallah bu erkek gibi gözüküyor ama iri yarılı, çünkü iri yarı bir kuzu. Hayvan ya dört ayağını kaldırdıysa, böyle çömelip dört ayağı şey yaptıysa, bir iki sancı gelmese var ya direkt o kuzuyu çıkarır. Hiç affı yok.
Kalk. Kalksın diyorum ama doğumdur. Kıyamıyor insan. Hı. Annesinden önce kalkacak. Nere o? Maşallah. Kaldırmaya çalışayım hemen. Kalk. Hadi aşkım. Hadi kalk. Maalesef orası kaldırtamadım. Ha, kuzu tam kafesten çıktı. Hı. Hoppada, hoppada, hoppada bize. Çok şükür. Sağ salim ikisi birbirinden ayrıldı. Minnoş, ben erkek demiştim. Ben bunun diğerlerinin cinsiyetine bakmamıştım ama bunun cinsiyetine bakacağım. Erkek mi? Dişi mi? Ben erkek diye tahmin ediyorum. Çünkü çok gayretliydi. Ah! Nero erkek. Şu iri yarılı bir de hareketliydi. Ben kesin erkektir. Erkektir. İlk kez birinin cinsiyetine bakıyorum arkadaşlar. Erkek. Arkadaşlar izlerken lütfen abone olmadan geçmeyelim. Hoppa. Hepiniz Allah'a emanet olun.